Merhaba sevgili İz Televizyon izleyicileri, WhatsApp 8 Şubat 2020 itibariyle kullanıcıların özel bilgilerini kaydedeceğini ve bu bilgileri diğer şirketleriyle paylaşacağını açıkladı. Sözleşmeyi kabul etmeyenlerse 8 Şubat'tan itibaren WhatsApp kullanamayacak. Biz de İzmedya olarak İzmirlilere bu konu hakkında ne düşündüklerini ve WhatsApp kullanıp kullanmayacaklarını soracağız. WhatsApp bilgilerini 8 Şubat'tan itibaren üçüncü kişilerle paylaşacağını açıkladı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? WhatsApp kullanmaya devam edecek misiniz?
Şöyle söyleyeyim, yabancı ülkede bunlar yasak. Çünkü üçüncü kişilerle bilgiler paylaşılmıyor. Büyük ihtimalle Türkiye'deki devlet de buna yasak koyacak. Ama benim için pek bir sorun yok. Benim bilgilerimi alıp ne yapacaklar? Hani benim arkadaşlarımla konuştuğum bilgileri bir şey yapacaklarını sanmıyorum. O yüzden kullanmaya devam etmek zorundayız. Çünkü başka yapacak bir şeyimiz yok. Nereden konuşacağız?
Konumdan hesap bilgilerine kadar her şeyi. Her şeyi.
Valla büyük ihtimalle geçersiz olacak gibi düşünüyorum ben. Çünkü yasal değil böyle şeyler. Üçüncü bilgiyle paylaşılmak etmek. Öyle düşünüyorum ben.
Ya açıkçası bu kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında da değerlendirilmesi gereken bir şey bence. Ama hepimizin de bir özel hayatı var. Özel hayatın korunması da anayasal bir hak. Dolayısıyla yani ben nerede olduğumu, bilgilerimin herkesle ve her şirketle paylaşılmasını kesinlikle istemiyorum. Ama WhatsApp da günümüzde hepimizin hayatına gerçekten girmiş durumda ve hayatı da kolaylaştıran bir şey. Açıkçası bilmiyorum nasıl bir yöntem izlemeli.
Bu şekilde böyle bir şey olursa ben zaten WhatsApp kullanmam. Bir ikincisi ben kız kardeşime ayakkabımı vermiyorum. Abime pantolonumu <laughs> vermiyorum. Onu mu vereceğim ben ya? Böyle bir şey imkansız yani. Saçma yani.
Yani kullanmazsınız böyle bir şey olur.
Kullanmam öyle bir şey. Sen kullanacak mısın?
Hayır, kullanmayacağım.
Hayır işte. Kabulü yok yani. Çıkarım yani. Başka bir şey daha varmış. Neymiş o? WhatsApp kullanmazsan onun yerine başka bir şey kullanıyordun.
Telegram.
Telegram.
Evet.
Bize Telegram'a geçeriz.
Yani özel mahremiyetimin paylaşılmasını istemem. WhatsApp'ı silerim. Telegram kullanırım. Yaygınlaştı zaten şu son zamanda. Böyle. Bunu düşünüyorum.
Edeceğimi düşünüyorum. Sonuçta Facebook, Instagram aynı şirket hepsi. Yani WhatsApp'tan çıkıp da Facebook, Instagram kullanmanın bir mantığı yok.
WhatsApp ayrı bir.
Ama işte ortak şirkete bağlı toplanıyor. Hani yerli alternatif bilmiyorum. BIP. Bilmiyorum güvenilir mi? O yüzden emin değilim ki yeterli açıklama yapıldığını da düşünmüyorum kurumlar tarafından.
Valla tabii öyle bir şey olmaz bence yani. Tabii bilmiyorum bu konuları ama yani olmaması lazım. Bir başkasının görmemesi lazım.
Peki o Peki olursa siz kullanmaya devam edecek misiniz yoksa silecek misiniz?
Valla ben kullanmaya devam ederim de kız çocuklar izin vermez tabii. Ben anlamıyorum o konulardan ama çocuklar yapmaz.
Yani ben şahsen WhatsApp kullanmaya devam edeceğim. Tabii ki de daha şahsi bilgilerimi insanlara paylaşmadan veya daha farklı platformlarda paylaşarak buna devam edeceğim. Ülkemizde de WhatsApp gibi bir uygulama, Bip isminde bir uygulama, biz belki yayınlamazsınız ismini. <laughs> Uygulama yayınlandı. Aynı şekilde aynı politikayı sürdürmeye başladılar. İnsanların bütün bilgilerini alıyorlar. Bu insanların gizlilikleriyle alakalı bir ihlal bence. Yapılmaması gereken bir adımdı ve yaptılar. Büyük bir hataydı. Diğer iletişim uygulamalarına yol açtılar diyeyim.
Kullanacağım herhalde. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok fazla fikrim yok ama şu an için yine de her ihtimale karşı Telegram ve diğer şeyleri yükledim ben. Telegram'a da baktım, zaten birebir WhatsApp'a benziyor. Yani bakarız ya. Yani şeyi gereğine gerektiriyorsa onu yapacağım yani.
Peki WhatsApp kullanmaya devam ediyor musunuz?
Şu an için Telegram kullanıyorum da ama diğer şeylerde çok önemli yani herkes kullanmıyor ya. Şey olduğu yerlerde yine kullanıyorum. Sözleşme bana da geldi, henüz kabul etmedim. <laughs>